Biyografi Ansiklopedisine hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı Devleti'nin altıncı padişahı ikinci Murat'ın hayatını anlatacağız. İkinci Murat veya diğer adıyla Koca Murat bin dört yüz dört yılında Amasya'da doğmuştur. birinci Mehmet'in oğlu Fatih Sultan Mehmet'in babasıdır. Kendisi altıncı Osmanlı padişahıdır. Annesine dair kesin bir bilgi olmamakla beraber Dulkadiroğullarından Emine Hatun, Amasyalı Ahmet Paşa'nın kızı Şehzade Hatun veya cariye kökenli olabileceği belirtilir. İkinci Murat şehzadeliğinde çok iyi bir saray eğitimi almıştır. bin dört yüz on beşte Amasya'da bulunan devletin doğu sınırı olan Rum ve Danişmendiye eyaleti valisi olarak görev yapmıştır. Amasya o dönemde Anadolu'da çok önemli bir kültür merkeziydi. Burada bilim ve din alimleri, şairler ve mutasavvıflar da meclisler tertip edip şehrin kültür hayatına destek oldu. Babasının bir av kazası sonucu ağır yaralanmasıyla henüz on yedi yaşındayken bin dört yüz yirmi bir yılında tahta çıktı. İkinci Murat tahta geçtikten sonra gerçekten padişah oğlu olup olmadığı bilinmeyen Mustafa Çelebi ya da Düzmece Mustafa'yla taht kavgasına tutuşmuştur ve ikinci Murat bu kavgadan galip çıkmıştır. Düzmece Mustafa'yı destekleyen Bizans'a çok sert tepki göstermiş ve Konstantinopolis'i bin dört yüz yirmi iki yılında Haziran'dan Eylül ayına kadar kuşatma altına almıştır. Bu kuşatma esnasında Bizanslılar ikinci Murat'ın kardeşi Küçük Mustafa'yı ayaklandırmayı başarmışlardır. Şehzade Küçük Mustafa, Lalası Şaraptar İlyas ile birlikte öncelikle Bursa'yı kuşatmayı düşünmüş ama İznik'i kuşatmış ve kırk günlük kuşatmadan sonra bu şehri ele geçirmiştir. Ardından burada padişahlığını ilan etmiştir. İkinci Murat bu olay üzerine altı Eylül'de İstanbul kuşatmasını kaldırıp İznik'e yönelmiştir. İkinci Murat bin dört yüz yirmi üç yılında Şehzade Mustafa olayını destekleyen Candaroğulları üzerine yürüyerek topraklarının büyük bir bölümünü almıştır. Ayrıca Karamanlılardan Göller bölgesini de Osmanlı topraklarına katmıştır. Aynı yıl Eflak Voyvodası'nın Osmanlı topraklarına yaptığı saldırılar püskürtülmüş ve Eflak Voyvodalığı Osmanlılara bağlılığını bildirmiştir. bin dört yüz yirmi altı yılında ikinci Murat, Rumeli ve Balkanlarda bir askeri harekata başladı. Bunun nedeni Venedik desteği verilen ne olduğu belirsiz yeni bir Düzmece Mustafa'nın Selanik ve civarında çıkardığı isyandı. Diğer hedef de Macarların desteğiyle Balkanlarda çıkan karışıklıklardı. Sonrasında Osmanlı akıncıları Bosna'ya hücum edip Hırvatistan'a kadar ilerlediler. Bu karışıklık ve isyan bastırıldı. bin dört yüz yirmi sekiz bin dört yüz yirmi dokuz yıllarında Osmanlı Devleti'nde çok güçlü bir veba salgını başladı.
Bu salgında önemli devlet adamları Hacı İvaz Paşa, Sadrazam Çandarlı İbrahim Paşa ve ikinci Murad'ın gözlerine mil çektirdiği küçük kardeşleri Mahmud Çelebi ve Mustafa Çelebi hayatlarını kaybettiler. bin dört yüz yirmi dokuz yılında erkek çocuğu bulunmayan Germiyanoğlu Yakup Bey'in ölümünün ardından vasiyeti üzerine Germiyanoğulları Beyliği de Osmanlı topraklarına katıldı. Böylelikle Anadolu'da barış sağlanmış oldu. Veba salgında atlatıldıktan sonra Osmanlı tüm gücüyle Venedik'e saldırarak Selanik ve Yanya'yı ele geçirdi. İkinci Murat'ın Rumeli'de olmasını fırsat bilen Karamanoğulları Göller bölgesini eline geçirmişlerdi ve ikinci Murat bin dört yüz otuz yedi yılında Anadolu seferine çıkarak bu toprakları tekrar idaresine aldı. Aynı yıl Macaristan'da taht kavgaları başlamıştı. Bunu fırsat bilen ikinci Murat Rumeli seferine çıktı. Sırbistan ve Eflak Prensliğini koşulsuz kendisine bağlanmasını sağladı. Sonrasında Macaristan seferine çıkarak Tuna'yı geçip Demirkapı, Orsova ve Sebeş kalelerini ele geçirdi. Tekrar Sırbistan'ı yenerek Sırp despotluğunu işgal etti ve Sırbistan'ı bir Osmanlı eyaleti ilan etti. Sonrasında Macar İmparatorluğu'nun ordusunun başına Janos Hunyadi geçti. Yıllar süren akınlar sonucu Osmanlılar ve Macarlar arasında Edirne-Segedin Antlaşması ile Tuna Nehri sınır kabul edildi. Bu anlaşmanın ardından ikinci Murat oğlu Mehmet'i Edirne'ye getirtti ve bin dört yüz kırk dört yılında tahtı henüz on iki yaşında olan oğlu ikinci Mehmet'e yani Fatih Sultan Mehmet'e bıraktı. İkinci Murat'ın bu feragati Hristiyan dünyasında büyük bir yankı uyandırmıştır ve Macaristan öncülüğündeki Hristiyanlar yeni bir Haçlı seferine çıkacağını duyurmuşlardır. Böylelikle harekete geçen Haçlılar Niş, Sofya ve Varna'yı işgal ettiler. İkinci Murat tahtı oğluna bıraktıktan sonra Manisa'ya çekilmiştir. Lakin Macar ordusunun Tuna'ya geçtiği haberi üzerine vezirler onu Edirne'ye geri çağırır. İkinci Murat gelmek istemez. Fakat oğlu ikinci Mehmet ona bir ferman yazdırmıştır. Bu ferman, eğer Murat Sultansa gelip ordusu başına geçmesi, eğer Mehmet Sultansa babasına kati emir vererek ordusunun komutanlığını yapmaya geri gelmesi şeklindedir. Ve böylelikle ikinci Mehmet'in ikinci Murad'ın ordusunun başına geri gelmesini sağladığı bilinmektedir. on dokuz Aralık bin dört yüz kırk dörtte resmen sultan olmayan ikinci Murat komutasındaki Osmanlı ordusu ile Haçlı ordusu Varna Muharebesi'ne giriştiler. Osmanlı bu savaşta büyük bir başarı kazandı. Böylelikle Avrupa'da Türkler aleyhine hazırlanıp hücuma geçmiş olan son Haçlı Seferi de Haçlılar için bir felaketle sonuçlandı. Savaşın ardından Murat Edirne'de bir süre kaldıktan sonra Manisa'ya tekrar çekildi. bin dört yüz kırk beşte durum yine karıştı. Eflak Voyvodası Vlad Drakul, Osmanlıların elinde bulunan Yergöğü Kalesi'ni kuşatıp ele geçirdi. bin dört yüz kırk altı yılı ilkbaharında Edirne'de Buçuktepe adlı bir tepeden başlayan Kapıkulu Yeniçeri askeri isyanı başladı.
Bu isyan ilk Kapıkulu askeri isyanı olarak nitelendirilmektedir. İsyanın nedeni düşük vezinli akçeler verilmesidir. İsyancılara prim olarak tekrar akçe verilmesiyle bu isyan bastırılmıştır. Kimi tarihçiler bu isyanı Çandarlı Halil Paşa'nın ikinci Murat'ı tahta geçmeye zorlamak için düzenlediği bir oyun olduğunu söylerler. Bu olay üzerine Çandarlı Halil Paşa ikinci Murat'ı Edirne'ye tekrar davet eder ve bin dört yüz kırk altı yılında ikinci Murat tekrar tahta çıkar. Oğlu ikinci Mehmet'i de Manisa'ya sancakbeyi olarak atar. bin dört yüz kırk sekiz yılında Janos Hunyadi yeni bir Macar ordusu toplayarak Kosova'ya kadar indi. on yedi yirmi Ekim bin dört yüz kırk sekiz Kosova Savaşı'nda Osmanlı ordusu ile Janos Hunyadi'nin yeni ordusu muharebeye başladı. Muharebe sonunda Osmanlı büyük bir galibiyet kazandı. İkinci Murat beş yıllık ikinci tahta geçişinin ardından bin dört yüz elli bir yılında Tunca'da felç geçirerek vefat etti ve Bursa'ya gömüldü. Vasiyeti üzerine üstü açık bir türbe yapıldı. Bunun nedeni Allah'ın rahmeti ve bereketi üstüne yağmasını istemesidir. Sonrasında tahta Fatih Sultan Mehmet yani ikinci Mehmet geçmiştir. Sultan ikinci Murat'ın Denizli'de yaptırdığı, Kanuni Sultan Süleyman'ın içinde namaz kıldığı, günümüzde kalıntıları bulunan beş yüz doksan bir yıllık Sultan Murat Camii'nin restorasyonu devam etmektedir. Bazı haber sitelerinde iki bin yirmi bir yılı sonunda bu caminin ibadete açılacağı haberleri bulunmaktadır. İkinci Murat üç evlilik yapmıştır. Eşleri Hüma Hatun, Hatice Halime Hatun ve Mara Hatun'dur. Eşlerinden altı erkek çocuğu, dört de kız çocuğu olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni yayınlanacak biyografilerden haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.